Ben bunu hepimizin başarısı olarak görüyorum. Hani şahsi bir başarının ötesinde bütün örgütüm adına, bütün talebeler adına başardığımı düşünüyorum ben bunu. Çünkü kafalarda devrimcilikle ders birlikte yürümez gibi bir algı vardı ve biz bunu yıktık. Yani bu benim adıma bizim başarımız. Emri Bursa Nutku'ndan aldık ve Atatürk Gençliği olarak her zaman görev başındayız.
Ya, çok güzel. Peki örgütlü bir insan olmanın disiplini, sistemli çalışma gerektirdiğini biliyorum. TLB'li olmanın bu başarıda payını soracağım. Örgütlü olmanın.
Kesinlikle bunun payı büyük. Çünkü ben TGB'ye 9. sınıfın başında üye oldum. Ve bugüne dek yani 4 yıl boyunca da örgütlü mücadelenin içindeydim zaten. Samsun'dan Ankara'ya yürüyen 1919 genç arasındaydım mesela. Yani talebenin kurulduğu gün de oradaydım. Kuruluştan başlayarak da il başkanlığını yürüttüm yaklaşık bir yıla yakın bir süre. Yani bütün eylemlere hep enerjisi ve yaratıcılığıyla damga vuran talebelerden biriydim. Ve bu örgütlü hayatın disiplinli yaşam tarzı da kesinlikle ders çalışma düzeni oluşturmamda bana çok yardımcı oldu.
Evet. Peki Begüm, sana bir şey soracağım. Şimdi özel bir şey olacak. Bu cevap vermemekte serbestsin. Örgüt deyince insanların kafasında hep böyle eli silahlı, sopalı, taşlı, bilmem neyli falan kavramlar yerleştirildi insanların kafalarına.
<laughs> Öyle.
Ama bu TGB ve TLB'de bambaşka bir hal oluyor. Annen baban senin örgütlü olmana, TLB'li olmanı nasıl karşılıyorlar, nasıl davranıyorlar sana bu konuda?
İlk başlarda onlar da çok gerilmişti yani endişelenmişti daha doğrusu. Sonuçta sizin de söylediğiniz gibi herkesin kafasında bir algı var. Örgütlenmek kelimesine bir korku var. Ama TGB'yi ve TLB'yi tanıdıkça onlar da desteklediler. Şimdi de öyle aynı şekilde.
Onlar da mı TGB'li oldu benim gibi?
Canlı yayına çıkacağımı söylediğim zaman çok <laughs> sevindiler mesela.
O zaman diğer örgütlerde algı var, TLB'de ve TGB'de olgu var diyebiliriz galiba, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Peki Begüm'cüm, son olarak bak ben televizyon gazetesinde konuştum ama şunu da söyleyemedim, tüh unuttum demeyesin diye son olarak ne söylemek istersin?
Hani bir kısa bir teşekkür faslı hep olur ya, annem, babam, abim, öğretmenlerim gibi.
Evet.
Hepsine teşekkür ederim tabii ki ama iki ayrı insan var bu sınav sürecinde çok yanımda olan ve hep teşekkür etmek istediğim. Ergenekon bombacısı olarak bildiğiniz ve beni manevi kızı ilan eden Aydınlık Gazetesi yazarı Oktay Yıldırım komutanım ve ailesi hep yanımdaydı.
TGB'de Çağdaş abiden, Bora abiden başlayarak bütün TGB'liler her zaman yanımdaydı. En çok TLB'li arkadaşlarım aradı zaten dün de sonuç açıklanır açıklanmaz. Türkiye'nin her yerinden, bütün talebelerden tebrik mesajı aldım diyebilirim. Bir de son olarak en çok teşekkür etmek istediğim kişi her zaman en büyük destekçim oldu. Liseye başladığım günden bu yana bu sonucu bekliyordu benden. İkinci abim yerine koydum her zaman kendisini. TGB Genel Sekreter Yardımcısı Sinan Sungur. Ona herkesten ayrı olarak çok teşekkür ediyorum.
Peki, ben de buradayım.
<laughs> Bora abi sen ayrısın tabii ki.
<laughs> Ben söylemedim onu.
Ben dedim, ben. Sesi anlayamadım.
Ha, bak.
<laughs> Peki Begüm, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Başarılarının devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kampa gidecek misin kampa?
Tabii ki. Yani bütün bir yılın yorgunluğunu atmayı hak eden diğer talebeler gibi ben de kampta olacağım.
Peki Begüm, teşekkür ediyoruz. Şimdi televizyonun başından ayrılma, kampı konuşacağız şimdi Bora'yla. Sağ olasın. Bora, şimdi sizin bir kampınız var.
Evet.
Kaç yıldır devam ediyor bu kamp? Kaç yıldır yapılıyor diyeyim daha doğru.
Zaten bir geçen sene yaptık. Bir de bu sene. Çünkü geçen sene kurulduk.
Değil mi?
Daha önceden kurulsaydık daha önceden de yapardık.
Ya geçen sene kurulduğunuzun haberi Aydınlık'ta çıktığında hatırlıyorum. TLB, Türkiye Liseliler Birliği diye okudum. Sonra TLB, talebe ola bunlar dedim. Evet. Oradan kaldı galiba talebe lafı. <laughs> Bilmiyorum ama. Şimdi o kampla ilgili bir görüntü var elimizde.
Evet.
Kamptan görüntüler. Ona bir bakalım, sonra konuşalım, olur mu?
Tabii ki.